Stars. Ama kız karakterlerini vurmam yasak. Evet arkadaşlar, başladık gördüğünüz gibi. Hızlıca şutlarımızı alalım. Ben hiç karakterlere bakmadım ya. Nasıl bir Spike? Spike erkek. T K Spike. Arkadaş tam olalım. Ama ilk önce bir dakika. Sevdim seni. Şey hayır seni, şey seni vuramam. Ne oldu ki gitme. İşte git. Korkuyorum ya içmen. Bibi git. Bibi sen kızsın. Seni vurmamam lazım. Ama senden ulti almam lazım. Yani vura vura. Çok değil. Hala sekiz kişi lan, öldün artık. Hiper şarjımız, hiper şarjımız doldu. İlk Spike'la arkadaş olmuş. Ultimiz de geldi. Crow. Crow aldık. Mortis erkek. Gel bana. Edgar da erkek. Olur. Sen ama Bibi al. Bibi'yi öldür. Ben öldüremem. Öldür onu. Hayır. İkisi de Bibi. Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Ne yapacağız? Böyle dolanış, böyle dolanacağız, yapacak bir şey. Vurmuyorum. Vurmamam lazımdı arkadaşlar. Neyse.